Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar bugün konumuz bakalım Akrep Burcu yakında hayatında neler aniden ve hızlı değişiyor. Önce bir Akrep Burcu enerjinize bakalım. Şu an bugün beni, beni izlemeye, videomu izlemeye, açılımımı izlemeye gelen izleyiciler kimdir? Enerjiniz nedir? Bakalım akrepler nasıl bir enerjiniz var? Son zamanlarda, bugünlerde. Evet, para beşlisi. Para beşlisi burada görünüyor ki bazı beni izleyen Akrep Burcu şu an biraz sanki bir sıkıntı içinde olabilirsin. Belki sağlık, beni izlerken belki hasta olabilirsin, üşütmüş olabilirsin, başınız ağrıyor olabilir, dişiniz ağrıyor olabilir. Ya da biraz finansal alanlarda sorunlarınız olduğunu gösteriyor. Biraz zor bir süreç geçiyorsunuz ama bunu unutmayın, bu süreç kısa bir süreç. Ve ya da kendinize birazcık yokluk, bazı şeyler yokluk içinde hissediyorsunuz. Böyle bir enerji olabilir. Bir özlem içinde ya da bir yokluk içinde bazı şeyler. Bakalım başka, kupa dokuzlusu. E, kupa dokuzlusu biraz beni izleyen insanlar belki artık birazcık kendini düşünmenin zamanı geldi gibi görünüyor kupa dokuzlusu. Yani şu an biraz kendinizle ilgilenmeniz zamanı geldi. Çünkü bir şey yokluğunuz var ya da kendinize uzun zaman ilgilenmeniz, kendinizi ihmal ettiniz olabilir. Çünkü burada bir yokluğunuz görünüyor. Birazcık sadece kendinize ilgilenmeye, sağlığınızdan, ne bileyim dış görünüşüyle, böyle bak ne yapmanız gerekiyorsa, nerede ne ihmal ettiyseniz oradan kendinize ilgilenin arkadaşlar. Kılıç üçlüsü. Evet, kılıç üçlüsü görünüyor ki bak bir hayal kırıklığı var. Kalbinizdeki üzüntüler gö- gösteriyor burada. Kupa dokuzlusu ne demek? Hep sanki hayatınıza yakın zamanda istediğin şeyler olmadı. İstediğin şeyler elde al, alamadınız, istediğin şeyler. Ya kişisel olarak mutsuzsunuz. Mutsuzluk var. Bak, kupa dokuzlusu gerçekten kendi kişilik olarak e, kendini hep, hep ihmal ettiniz. Çünkü etrafınızda hep negatif ya da mesela her, her zaman başkalarını düşündünüz. Her zaman başkaları ön planda olduğunu ve bunu görünüyor ki şu an bunu karşılık alan başkaları düşündünüz ama siz şu an desteksiz kaldınız. Size kimse desteklemiyor. Size kimse ne demek ilgi göstermiyor. Bak bir hayal kırıklığı. Demek ki burada bak herkese düşündünüz düşündünüz ama size, size düşünen yok.
Bir kılıç üçlüsü var. Geçmişe de dair yaşadığınız bazı hayal kırıklıkları, üzüntüler hala kalbinde. Ve buna görünüyor ki bu üzüntüler yaşadığın zaman, bu üzüntüler kalbinde atmadığı zaman, o kinler atmadığı zaman kendine ilgilenmeyeceksin. Sürekli bunları düşüneceksin. Bunlar, bunların enerjini düşürecek. Bunlar kalbi içinde yaşayacak ve kişisel olarak hiçbir zaman gelişemeyeceksin. Onun için biraz önce bir dördüncü çakra temizliyoruz. Kalbindeki ne, geçmişin dair üzüntüler neyse bunlar hepsi enerjisini iptal ediyorsunuz. Serbest bırakıyorsun. Affediyorum diyeceksin. Herkese affediyorum. Herkese enerjisi serbest bırakıyorum. Sadece kendimle ilgileniyorum diyeceksiniz. Yeter, çünkü gerçekten böyle on bin gitmeyecek. Kılıç ikilisi. Burada görünüyor ki ya baskı altındasın ya da bu bir gözünüz kapalı arkadaşlar. Gözünüz kapalı. Ee, şeyle yüzleşmekten korkuyorsunuz. Korkularınız olduğunu gösteriyor. Acılardan yüzleşmekten korkuyorsunuz. Ee, bazı vermek gereken kararlar oluyor sizin için. Kararlar vermekte korktuğunuzu gösteriyor ama bu karar, bu bak bazı gerçekleri bu gözünüz kapalı, bu bak gözünüz bağlı. Bu gözünüzü bağlayan durum neyse bunu çıkartamazsınız ve gerçekliği göremezsiniz. Bu durumdan çıkamayacaksınız arkadaşlar. Aynen bak böyle devam, böyle böyle şey içerisinde olacak. Bu yokluğu içinde olacağınızda bazı şeyler yokluğu içinde vermek gereken kararları vereceksiniz arkadaşlar. Yüzleşmek, yüzleşmek gereken korkuları yüzleşeceksiniz. İlerlemek bak sizin iyiliğin için, sizin ilerlemezsin. Hayatında bazı gelişmeler olabilmezse için bu kararlar vermek zorundasın. Ne kadar zor olsa, ne kadar korksa o kararlar kendi iyiliği için, kendi iyiliğin için vereceksiniz bu kararları. Evet, enerjiniz bu. Akrepler, şimdi bakalım hayatınızdan aniden ve hızlı neler değişiyor. Evet, belki artık başkalarını düşünmekten bırakmalısın. Yeah. Bakalım neler değişiyor hayatınızda. Ben size öyle söyleyeyim. Para on bir şey son. Endişeleriniz sona eriyor. Endişelerinizi son buluyor. Endişelerinizi, şüphelerinizi son buluyor. Ya da bir şey, bir sonuç bekliyorsan buna ilgili bir endişeler vardı. Olacak mı, olmayacak? Olacak. Endişe etme. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler aniden ve hızlı değişiyor.
Burada görünüyor ki para dörtlüsü, kılıç üçlüsü. Tekrar kılıç üçlüsü çıkıyor. Bir para dörtlüsü ne demek? Bir şey takıntıyla. Takıntılar değişmek, bazı şeyler değiştirmeye korktuğun şeyler varsa, kaybetmeye korktuğun şeyler varsa, ondan aniden, bunun aniden ilgili bazı kararlar vereceksin. Anladın mı? Bak, özellikle takıntı yaptı, kaybetmekten korktuğun şeyler varsa bununla ilgili bazı kararlar vereceksin. Biraz zor bir kararlar ama en azından bu bazı bu karardan sonra bazı gelişmeler olur ve sonuç sakızı sonuç sonuç bu kararlar vereceği ama burada görünüyor ki biraz gizli tutacaksın bu kararları ya da gizli tut. Şey gizli tutmak gerekecek. Bazı kararlar. Bazı ya da ben size öyle söyleyeyim. Bak seni kaybetmekten korkan insanlar varsa, bak seni kaybetmekten korkan insanlar varsa ama seni kıran, seni üzen insanlar var. Ama seni neden e, seni neden bırakmıyor? Çünkü onu, onu sensiz de kalmaya korkuyorlar. Ve bununla ilgili e, bak bu kişiler e, bu kişiler sana hayatından çıkartacaksın. Aslında Azize kartı belki burada bir, bir ilişki, yasak bir ilişki yaşıyorsunuz olabilir. Sana bu ilişki yüzünden hep sorun, bir sürü sorun yaşıyorsun ama nedense bu kişiyi bırakmıyorsun. Peşine de bırakmıyorsun. Bu senin peşine bırakmıyor olabilir. Bu, bak bu durum aniden her şey bak değişecek. Bak böyle bir sır, bak sakladığınız bir şeyiniz varsa böyle bir bu sırlar ortaya çıkacak ya da bunu aniden bırakman gerekecek. Evet akrepler bakalım başka neler aniden ve hızlı değişiyor. O yollar, yollar açılıyor. Bak özgürlüğe kavuşuyorsun. Paraya, para geliyor. Bir sürü yerde para geliyor. İkramiye, zam, bir sürü yerlere par, bir sürü yolların var. Yollar hepsi açık. Keyif alacaksın. Gittiği yerlere keyif alacaksın. Ben size öyle söyleyeyim. sekiz gün içerisinde sekiz vade, sekiz on sekiz yirmi sekiz günlerde güzel bir şeyler, hayatınızda güzel bir olaylar gerçekleşecek. Bir sürü bir dizi olaylar olacak ve güzel bir olaylar. Belki alışverişe gidiyorsun bak. Belki de alışverişe gidiyorsun. Güzel şeyler, her şeyi satın alıyorsun, alıyorsun. Çok mutlu oluyorsun. Ya da bir para geliyor. Ee, başka başka yerlerden olabilir. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Neler aniden ve hızlı değişiyor Akrep Burcu. Oo, olaylar senin hayrına olacak şekilde değişip dönüşecek. Konu ilgili yaşanan sıkıntılar çözeceği işaret. Ve olaylar senin hayrına olacak şekilde değişip dönüşecek. Hırsızlık, soygun ya da kaybedilen bir dava söz konusu. Her türlü kavga ve münakaşa senin için kayıp demek. Arkadaşlar bak, soygun ya da kaybedilen bir dava söz konusu olabilir. Mesela bir hırsızlığa, hırsızlık yaşanmış ya da bir davaya kaybetmişsin olabilir geçmişine dair. Böyle bir olaylar varsa bunlar bu olaylar senin hayrına dönüşecek. Her türlü kavga ve münakaşa senin için kayıp demek bak. Ben size öyle söyleyeyim. Yakın zamanda bir kavgaya bir tartışma. Bak fareler ne demek? Birileri birisini bilerek bir yerden sürüklemeye çalışıyor. Ve her bak bu her türlü bir kavga senin için bir kayıp demek. Hakkını alamayacaksın. Haksızlığa uğrayacaksın. Bak dediğim gibi ki bir herhangi bir kavga içerisine girmeyin. Bu sizin için bir kayıp demek. Bırakın olaylar akışına bırakın. Olaylar akışına bıraktığınız zaman her şey sizin hayrına olacak bir şekilde dönüşecek. Ama sen burada müdahale edersin, kavga ederek, tartışarak, ne bileyim, bir şey zorlayarak bir şey yapmaya çalışırsan bu da senin için bir kayıp olur. Bakalım neler değişiyor. Kendi evinizde bir takım olaylar cereyan edecek. Aile içinde huzurun azalması söz konusu. Ev içinde tartışmalar, bağırışlar, söylemeye, söylemler yaşanacak. Burada kendi evinizde bir takım bazı olaylar, bazı anlaşmazlıklar ev halkıyla ilgili. Bunu çok fazla takılmayın çünkü bu bir tane aile içerisinde ya da iş yerinde biriyle tartışıyorsa tartışma söz konusu, bu ilgili yaşadığınız sıkıntılar her şey çözülecek. Bak kendi kendine çözülecek, yeter ki siz bir kavga içerisine girmeyin. Bak işleriniz yoluna girecek ve emeklerin karşılığını alacaksınız. Çok emek vermek ve sıkı çalışma ödül. Sana bir ödül veriliyor bak. Sana buradan bir ödül veriliyor. E, hakkını alacaksın. Ev alakalı durum, iş yerinde bir durum olsun, iş yerinde bir hak alacaksın. Nerede bak haksızlığa uğradıysa orada hak alacaksın. Ama kavga ederseniz, tekrar söylüyorum, kavga ederseniz, tartışma yaparsanız kaybedersiniz. Olayları bırakın akışına. Çünkü işler yoluna girecek her şey. Her şey iş yoluna girecek. Bunu unutma. Kendi kendine yoluna girecek. Ya da bir şey müdahale edecekse sakin müdahale eder. Bakalım başka neler.
Hayır, hayırlıdır bak. Huzur, cesaret, kendine hakim olma ve ölçülü söz konusu ve ölçülü söz konusu. Aynı zamanda saf, güçlü ve gerçek bir sevgiyle delalet eder. Hayırlı olaylar. Bak sizin için bak hayırlı olaylar olacak. Bak huzur, cesaret, kendine hakim ol. Bak kendinize hakim olduğunuz zaman ve ölçülü söz, ölçülü söz kullanırsa bak çünkü tartışma, kavga kaybettiriyor, kaybettiriyor ama kendinize hakim olursunuz. Ölçülü söz kullanırsınız. İnan ki e, bütün olaylar hayırlı bir şekilde dönüşecek. Hayırlı olaylar, saf ve güçlü sevgi. Bütün sıkıntılarda ve mücadele son verip yeni bir hayata başlayacaksın. Her türlü sıkıntı üstüne geliyorsun. Her türlü sıkıntılar üstüne geliyorsun ama sakince olarak, kendine hakim olarak arkadaşlar. Unutmayın ki bu böyle bir yol seçersiniz, kendinize hakim olursanız, ölçülü sözler kullanırsınız. İşleriniz yoluna girer, bir ata bir ödüller alacaksınız. Ne demek? Bütün sıkıntıları son erecek ve yeni bir huzurlu bir hayata başlayacaksın. Ama kavga tartışma devam ederse ve biraz tersine dönebilir her şey. Evet, bugün de açılımı sona erdim. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sevgili akrepler. Sizden destek bekliyorum. Video beğenin, yorumlarınızı yazın, abone olun. Bak her desteği sizin için, sizin desteğiniz benim için çok mutlu ediyor. Ve şimdiden bundan dolayı size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kal.